Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Tarifler T V hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir patatesli dolgulu pide tarifi yapacağız. Öncelikle iki buçuk su bardağı ılık sütümüzü kabımıza alıyoruz. Ardından bir paket yaş mayayı sütümüzü içine ilave ediyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı kadar toz şeker ilave ediyoruz ve mayamızı sütün içinde eritiyoruz. Mayamızı erittikten sonra içine bir yemek kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Mayamızı erittikten sonra içine beş su bardağı kadar un ilave ediyoruz. Öncelikle yarısını koyacağız. Birazcık karıştırdıktan sonra kalan yarısını da ekleyeceğiz. Kalan unumuzu da ilave edip hamurumuzu yoğurmaya devam edeceğiz. Hamuru bu şekilde yoğurduktan sonra kalan unumuzu da ekliyoruz. Toplamda altı su bardağı kadar un kullandık. Hamurumuzun birazcık cıvık bir kıvamda olması gerekiyor.
Hamur birazcık cıvık olduğu için içine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz ve bu şekilde hamurumuzu toplamak daha kolay olacaktır. Sıvı yağ dökerek hamurumuzu topluyoruz. Hamurumuz oldu. Şimdi bunu dinlendirmek için bir köşe alacağız. Bu arada iç harcını hazırlayacağız. İç harcı için dört adet haşlanmış patates, bir adet soğan, bir adet kırmızı kapya biberi, bir adet yeşil biberimiz var. Bir tutam da yeşil biberimizi doğruyoruz. Bu arada bir, bir tutam maydanoz ve dereotumuzu da doğruyoruz. Ardından haşlanmış olduğumuz patateslerin üzerine ekliyoruz maydanoz ve dereotunu. Az önce hazırlamış olduğumuz soğan, kapya biberi ve yeşil biberi bir tavada pişiriyoruz. Diriliğini kaybetmesi için. Onu da hazırlamış olduğumuz karışımı ekliyoruz. İçerisine hazırlamış olduğumuz rendelenmiş kaşarları ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz da ilave ediyoruz. Bunu bu şekilde karıştırıyoruz ve bir köşeye alıyoruz. Bu arada mayalanmış hamurumuzu gördüğünüz gibi yanında da hazırlamış olduğumuz iç harcı var. Elimize birazcık sıvı yağ sürerek hamurun havasını alıyoruz. Hamuru topluyoruz. Hamuru bu şekilde yapıyoruz ve üç bezeye ayırıyoruz.
Şimdi bezemizi açıyoruz. Yağ yardımıyla. Hamur biraz cıvık olduğu için elinize yapışabilir. Bunun için biraz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Sıvı yağ ile hamuru açıyoruz. İçine hazırlamış olduğumuz patatesleri üç, üç paya ayırıyoruz ve bir payını hamurun tam ortasına alıyoruz. Ve her köşeden toplayarak hamuru bu şekilde kapatıyoruz. Hamuru elimizle birazcık açıyoruz. Yırtılmamasına dikkat edin. Şimdi pidemizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye alıyoruz. Tepside de birazcık elimizle düzeltiyoruz. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Ve elimizle bu şekilde şekiller veriyoruz. Şimdi üzerine susamlarımızı ekliyoruz. Bir tutam susamı üzerine serpiyoruz eşit şekilde. Şimdi üzerine bir tutam çörek otunu serpiyoruz. iki yüz derecede yirmi dakika fırında pişiriyoruz. Bu şekilde biz üç adet pide yaptık. Gördüğünüz gibi pidelerimiz pişti. Şimdi dilimliyoruz. Hala sıcak bu arada. Mükemmel ve çok lezzetli görünüyor. Şimdi bu mükemmel pideyi bu şekilde dilimliyoruz. Gördüğünüz gibi size içini de göstereyim. Mükemmel ötesi mükemmel olmuş. Gördüğünüz gibi içine de bakın. Çok güzel de kızarmış. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.